Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün başlık ve kapaktan üzere gördüğünüz üzere arkadaşımın hesabına gizli girdim. Royal Pass açacağım. Kısaca arkadaşlar hemen anlatayım neden Royal Pass açma şeyimi. O kendi hesabı, onun normal ana hesabı gitmişti, silinmişti. Ya o hesabı biraz daha bu hesaba göre doluydu. Az çok bir şeyler vardı. Ee, hiç Royal Pass açmadı bu hesapta o. O yüzden biraz da bu yüzden açasım geldi. Biraz da şöyle bir şey gördüm dün akşam onun hesabına girdiğimde. üç bin beş yüz otuz sekiz tane R P puanı vardı. Biraz da bu yüzden hemen bir site aracılığıyla U C yükledim. Hesaba farklı bir şey üzerinden girdiğim için U C yüklenmiyor. Onun için site aracılığıyla yükledim. Ee, site sponsorluk verirse güzel olur. Dijipin'den yükledim. Sponsorluk verirlerse de çok güzel olur yani. Şimdi ekmeğimizi de alırız. <laughs> seksen altı seksen beş abone gelip de sponsorluk vermezler ama yani verirlerse de çok mutlu oluruz şahsen. Ee, hemen şöyle kısaca hemen zaten ben Royal Pass'i inceledim. Ee, zaten Royal Pass'in gitmesi dört gün kalmış. Herkes de incelemiştir herhalde. Benim anlatmama gerek yok Royal Pass'i. Hızlıca Royal Pass'i alalım. Hemen şuradan dur. Dur lan, yanlış yaptım. Şöyle hemen altmışı biri alalım. Hoppa. Kapat dur. İkinci yeri satın almamız için önce bunların hepsini almamız lazım. Bunları zaten gördük arkadaşlar benim hesaptan, bak görmüştürsünüz. Oh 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 oh. Başka bir şey kaldı mı? Anladı, tamam. U C'mi verdim mi? Verdim herhalde. beş bin yot. Oo, bayağı bir para oldu. Şuradan şeyleri de alalım. Dur. E, U C'miz gelmiş. Elite Pass Plus bitti. Şuradan tekrar hatırlatma. Elite Pass al. Aldık ikinciyi de hepsi. Ne oluyor lan? Bunları zaten gördük. Bunları gördük canım. Setimiz de geldi. Of of. Destansı boşları başarımlı da geldi. Oh, ne oldu hesap? Hiç Royal Pass açılmadığı için bir sürü şey geliyor şu an. Bu ne? Of, ünvan ünvan bir şeyler de geliyor. otuz beş olmuş. Yetenekli koleksiyoncu ünvanı geldi. O set paylaşma şeyi de gelmiş. Direkt hepsini alsam almıyorum ya. Bu ne? Hepsini al. Hesapta ilk defa Royal Pass açıldığı için ne oldu nasıl satayım? Her şey geliyor. Bu ne? Koleksiyoncu bir şey kalmış. Ne kalmış? Hesap zaten yedi destansı arkadaşlar. Hesapta hiçbir şey yok. Ya neyse. Aldık mı oğlum biz? Ne oluyor oğlum?
Neyse boş ver. Biz hemen benim en çok merak ettiğim kısım derken şunları verelim dur. Şunları açalım. Oradan bize şey gelsin. Ha bak şu iki. Ver. Şimdi buradan şunu alalım. Şu ikisi bu önemli. Malzeme bir şeyleri yükseltir. Burada başka alabileceğimiz neler var? Bakıyorum, bakıyorum da alınmaz. Bunlar alınmaz. Şimdi seçmiş mi kendisi? Seç, seçmiş ama ben kendim seçeyim. Şunu, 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 şunu. Şunların hepsini seçelim. Bunların hepsi benim hesapta var arkadaşlar. Dur şimdi düzgün seçelim. Şunu seçelim. Vektörle şey ama silah skin'i yoktur onun ya, dur. Başka neye bırakabiliriz? Neyse bunu alalım. Buradan cığımız efendim. Bu olabilir. Kask olabilir. Motor, motor olabilir. Şu silahların hepsini seçiyorum. Silah skinleri çünkü çok az. Şu kask olabilir. Şu uçak, bir de uçağı almak lazım. Onun skin'i var, onun uçak skin'i yok. Tamam. Şimdi set olarak bence şunla hangisi daha güzel lan? Sezon on dört seç ya, dur. Şimdi bir onlu vuralım. Direkt bir onlu açtık ya. Büyük tekli mekli açaydık. Pom diye vuran mı böyle bu? Bir tekli açalım. Bir şey vermedi. Bir onlu daha vuralım. Bakalım ne gelişecek. Hiçbir şey vermedim lan. Bir onlu da. Oğlum bir destansı mestansı bir şey attı ya. Aa bir şey attı. Güzel. Kask attı. Güzel. O da güzel. Bombayı paraşütü atmış. Bence güzel. Aa bombayı tam zaten onlar az önce verdi. Bak şu kılıç, uçak, uçak onda yok. Motor, şu bak D P falan. Şunlar çok güzel olur. Bunda silah skin'i veren hiç yok. Hesapla. Bakalım güzel. Hadi bir şeyler ver. Patlat ekranı bir şey. Paraşüt var zaten, çıktı az önce. Güzel. Evet, çoktan güzeldir. Son iki onlar herhalde aynen. altı aynen. Yok üç onlu. Vur ekrana bir şey. Oo güzel güzel. Oo M G'yi de verdi. Çok güzel. Aşırı güzel. Of of of. Aşırı güzel bu arada.
Bombayı bunlar verdi zaten aynen. üç defa vermiş şapkayı. Ah be, son yirmi iki ucuya de verilmez mi? Dur bakayım. Şuralardan bir şey verilir mi bakayım dur. Nereden açabiliriz? yirmi iki pas puanı ya. Dur buluruz onu bir yerlerden biz. Buradan falan veriyor mu? Yok, buradan vermez canım. Görevlerden. Şu iki kaç seksen. Şunlar ne demiş? Bugünlük bir eve ziyaret et. Şuna ben hızlıca yapıp geleyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bunu yapmayı üşendim. Gideceğim yirmi iki ucuya vereceğim ya. Dur. Belki bir şey atar. Ya da tekli tekli mi vursak? Şunları alalım, bu neymiş? Dur şunları alalım ha burada. Bu ne? Aa, bu da mı var? Ben bunu ilk defa görüyorum bu arada. La destan sat lan bir tane. Bok gibi bir şey verdi bu arada. Aşırı pok attı. Ver ya yirmi iki bir şey olmaz. Ver ver. İnşallah güzel bir şey atar. yirmi iki ucuya değer. At vur ekrana. Şuna yirmi iki ucuya verdim. Allah'ım çıldırırsın ya. Dur aldıklarımızı bir takalım yahu. Oo, al kıralım yahu. Dur. Yani bu, bu skin varken bence o az çöp. Scar dur. Oo, Scar yükseltsek mi acaba ya? Kaç malzemesi var? on beş. Ya da kendisi hangi silah var bakayım. Nvidia boyası yetmiyor ama onun. Kendisi yükseltir ya, ben karışmıyorum ona. Bakalım başka hangi silah? Thompson. Oo. Çifte pompalı. D P'miz. M G. Abi şu M G çok seviyorum ya. Başka burada bir şey yok. Şunu kapat abi. Bir buz yaratmadım ya. İki tane sandıktan. Bu ne lan? Ha, bir şeymiş. Bir buz yaratmadım mı? Tam. Tam sandık yere düşeceği anda başını verdi. Burada açacağımız bir şey var mı? Bu ne? Dur. yüz seksen U C. Bunu açılır biliyor musun? yüz seksen U C buna ya. Bir onunla açayım dur. Bir şey vermedi. Ben buna karışmıyorum. O kendisi açmak isterse açsın. Allah. Ben alakadar etmiyor o kısmı. Bu kupon e, bizde hangisi var şu an? Şu. Şundan var. Dört tane. Oo, bu şey Avokon oldu şey miymiş bu? Ama açalım belki bir şey atar. Baş attı. Baş attı.
Baş attı. Bir şey at lan. Baş attı. dört tane açtı kitleci baş attı ya lan. Kim dört paraya bir şey alabiliyoruz. <laughs> Popülerlik alayım da kendime atayım bari, dur. O dur, orada yüzük mü gördüm ben? Oo araba. Ver araba ver. Araba alabiliyormuşuz. Yüzük ver. Tamam, ben kendime şimdi şuradan bir araba atayım. Çaktırmayın, bunu videodan izleyecek. Ben neredeyim? Kendim bulabilirsem. Kaç? yüz, yüz, yüz altmış bir tane arkadaş var dedim ya. Kendimi bulursam. Bu arada arkadaşlar video boyunca mikrofonu falan elleysem kusura bakmayın. Dikkat dağınıklığımdandır. Direkt ellememiştirim. Oğlum ben neredeyim? Dur. Şuradan bulurum ben kendimi. Heh, şuradan Arveles. Nicky Arveles diye boş verin. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ee, dur. Mesaj yazabiliyoruz mu lan buna? Pat diye gönderiyor mu bu arabayı? Dur bakayım. Araba nereye gitti lan? Ya saçma oldu bu ne ya? Dur. Heh. Tamam gönder. Of araba. Kendime araba gönderdim ne demem yani şimdi. <laughs> Bu ne oğlum bu üstündeki set? Ha bunu yükseltelim dur. Yükselt. otuz sekiz puan para ne oğlum? Bunu kendisi ayarlar. Ben yükselttim. Başka bir şey kaldı mı? Bu ne? Paraşüt. Şu paraşüt daha iyi. Boşver bunu. Bu ne? Bu ne? Bu daha iyi. Uçak skini hiç yoktan iyidir. Hiç yokmuş çünkü. Wow. Bombacığımız. Buradan başka ne? Kötü bir çantamız. Onları ellemiyoruz. Dur bakayım parça. Bunlardan üstün ne olacak bunlar? Ama her şeyi aldık değil mi lan? Bu ne? Ha bunun zaten şey. Boş bir şey. yüz beş tane parası varmış lan burada. Ne olabilir? Kendisi alır ya. Kendisi takılır. Bir şey kaldı mı bakmadığımız? Başka bir şey kalmadı herhalde. Bakayım şöyle bir göz gözlereyim. Bunlar ne lan? yirmi tane oda ne oğlum ya? İşsiz misin? Benden zengin herif. yirmi tane oda ne oğlum?
Neyse arkadaşlar. Şimdi boş verelim. Ben kendi hesabıma gireyim. Yiğit'i çağırayım. Bir Yiğit'in tepkisini görürüz. Olmadı bir, bir maç falanla gireriz. Ben şimdi kendi hesabıma geçip hemen geliyorum. Tamamdır. Kendi hesabıma girdim. Hızlıca buna lan. Buraya ne gelmiş? Ha, sandıkmış, bir şey yok, tamam. Arkadaşlar ben şimdi Yiğit'e bir WhatsApp üzerinden yazayım. Bir oyuna girsin. Zaten hesaptan ben çıktım. Bir oyuna girsin. Hemen zaten lobiye çekeceğim. Görmesin. Biraz tepkileri garip olabilir ya falan, konuşmayabilir. Değişik konuşabilir. Onun için orada kusura bakmayın. Ben onun için WhatsApp'tan yazıp hemen lobiye çekiyorum arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar geldim. Herif üç dört defa aradım anca açtı. Öldü mü kaldı mı diyecektim en son. beş dakika beş altı dakikaya geliyorum dedi. O oyuna girince zaten bana istek atar. Onun oyuna girmesini bekliyorum. Oyuna girince zaten ben hemen... Aa girdi lan, dur. Dur direkt lobiye çekeyim, bekle. Çok kendi tepkilerini göreceğim. Bakalım ne diyecek. Şu an kayıtta olduğum falan hiçbir şey söylemedim arkadaşlar. Hiçbir şey demedim. İyi bir gelirse lobiye. Çok çok aşırı heyecanlıyım nedense. Ya tren dolu, bir git şuradan. Alo. Alo.
Merhabalar.
Ne haber kanka?
Merhabalar. Bu iyi, bu set ne?
<laughs> Bilmiyorum ki o şey o setle gameplay çektim ya. Şu an gördüm, bilmiyorum ki arkadaşlar, belki de gördü yazmıyor.
Ne?
Ne dedin kanka?
Bu ne?
Ne neyi?
Ha, bu ne?
Tamam ben de neden bahsediyorum, o ne?
R P açmışsın abi.
Ne R P'si kanka?
Abi R P.
<laughs> Ne R P'si?
Abi bu ne abi?
<laughs> Ne R P'si kankam?
Aa. Abi R P açmışsın.
Güle güle kullan kardeşim benim. Niye bana abi diyorsun anasını satayım, aynı yaştayız. <laughs>
Abi işte abi. Abi çok teşekkürler abi.
Bir şu R P setini falan bir giy bakayım üstüne ya. Videodan izlersin, şu an videodayız.
Sen kayıtta mısın şu an?
<laughs> Evet kayıttayım.
Video mu bak?
<laughs> Bir tepkilerini göreyim dedim ya.
Aa.
Dur. Kayıt gitti. Açtım kaydı. Tamam, tepkilerine devam edebiliriz, evet. Kaydım kapandı bir arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, ne, ne denemek istersin?
Abi işte, Ne diyeceğim bilmiyorum abi şu an.
Ya bir konuş, tepkilerini merak et, ne bileyim işte çok teşekkür ederim abicim.
Yani şey. Yani
<laughs> Bir şeyler de. <laughs>
abi teşekkürler işte abicim. Canım abi. Abi.
Hesabında biraz U C var kardeşim. Ee, onunla şey yapabilirsin bak. Şey yani sen de üstümdeki setten istiyordun ya, yüz seksen U C açabilirsin ama geriye kaç U C kalıyor ondan hiç emin değilim. Bir hesaplarsan bakarsın ona. Bir video hoşça gel de videoyu bir kapatalım, bitirelim bir videoyu ya, bir dur. <laughs> Konuşuruz sonra. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Tamamdır abi. Aha, tamamdır.
Bir like, bir yorum, bir abonenizi alırım. Bir de bin ona, bin aboneye özel böyle bir R P çekilişine katılmak isterseniz link şey e, açıklamayı o zaman sunacağım. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda hoşça kalın.